Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gazanya çiçeğinden tohum nasıl alabiliriz? Tohum ekme videosu kanalımda mevcut arkadaşlar. Ama kendi çiçeğimizden tohum nasıl alabiliriz, nasıl yetiştirebiliriz bundan bahsedeceğim. Birkaç takipçimin bir süredir benden beklediği bir video. Biraz beklettim ben bunlara tohum tutması için arkadaşlar. Evet, şöyle şu geçmiş çiçeklerini koparmadım ve tohum tutmasını sağladım. Eğer tohum almak istemiyorsanız bu kötüleşmiş dallarını kesebilirsiniz. Daha güzel, daha canlı bir hale gelecektir. Dediğim gibi tohum almak için ben bunları bu şekilde bıraktım. Şimdi şöyle şu an gazanyalarımın son durumunu size göstereyim ve tohum alma işlemine geçelim arkadaşlar. Evet, şöyle 5 saksı gazanyam var. Renkleri de şöyle göstereyim. Ondan sonra da tohumumuzu almaya başlayabiliriz. Şu an sabah saatleri olduğu için tam açmadılar. Normalde şöyle daha açık bir haldeler arkadaşlar. Evet, şimdi şuradaki rengi de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde renkler var. Açmayanlar da var şu an. Tohumlarını aldıktan sonra güzel bir temizleme ve güzel bir ilaçlama yapacağım. Ondan sonra da güzel güzel büyümeye bırakacağım arkadaşlar. Hadi hep birlikte tohum alma işlemine geçelim. Öncelikle size buradan dökülen tohumlardan çıkan gazanyalarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, böyle dökülen tohumlardan kendi kendine de yeşerenler oluyor. Evet, şöyle şurada da birkaç tane var. Onları da göstereyim. Gördüğünüz gibi dökülen tohumlarından buradan filizlenmeler oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi tohumumuzu alabiliriz. Evet, bu saksıyla başlayalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi, hatta şöyle biraz daha yaklaştırayım. Tohum kapsülleri bu şekilde zaten kendi kendine ellemediğiniz sürece kendiliğinden bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bunun her biri bir tohum. Şöyle göstereyim. Nasıl yapacağım diye merak eden arkadaşlar, tohumları bu şekilde. Bu bir tohumundan bayağı bir kök gazanya elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tohumunu alalım. Evet, böyle kendiliğinden çıkan tohumlarını şöyle alıyorum arkadaşlar. Bunu ben birkaç günde evde kurutacağım. Şu an üstünde kurumuş vaziyette. Ama yine de 1-2 gün kurutup ondan sonra poşetleyeceğim arkadaşlar. Yani gazanyayı ekme zamanı diye ne zaman ekebiliriz diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çimlenen tohumlar var. Bunlar kendiliğinden düşüp çimlenmişler. Ben ilkbaharda ekmiştim tohumunu. Filizlendi.
Evet, gördüğünüz gibi bu bir çiçek arkadaşlar. Çiçeğini şöyle kurutunca bu şekilde tohum haline geliyor. Şöyle ayrıntılı göstereyim. Yapmak isteyen arkadaşlar da bu şekilde yapabilsin. Evet, bunların her birini ektiğinizde bayağı bir güzel gazanya tohumu elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Evet, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Eğer gazanyayı çok seven takipçilerim varsa bana yorumlar kısmından tohumu isteyip istemediklerini söyleyebilirler. Onlara biraz verebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunları aldıktan sonra bu kötüleşmiş çiçeklerini güzelce temizleyeceğim. Sonbaharda bir daha tohum alabiliriz arkadaşlar. Ama bir süredir video çekmek için bu şekilde bıraktım. Yeni tohumlarından da dediğim gibi isteyen arkadaşlar olursa göndermek istiyorum. Şöyle. Ben bu sene Trendyol'dan almıştım. Şöyle 3-4 tane tohum, yani şöyle bir hemen hemen 10 tane tohum geldi. Ve sanırım 30 lira gibi bir şeydi. Gördüğünüz gibi buradan kendi tohumumuzu kendimiz aldık ve buradan yüzlerce tohum çıkacak arkadaşlar. Hatta hepsinden toplama yapınca bayağı bir çıkacaktır. Dediğim gibi gazanya çiçeği yetiştirmek isteyen arkadaşlar varsa bana yorumlardan yazsın arkadaşlar. Onlar için biraz ayırabilirim. Bu tohumlar bana yeterli gelecektir. Şöyle şuradakileri de alalım. Gördüğünüz gibi kurudukça tohumları bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bundan bir bahçe dolusu gazanya yetiştirebiliriz gördüğünüz gibi. Evet, şunları da alalım. Diğer saksıya geçelim. Biraz da başka renklerden alalım. Hatta ilerleyen günlerde şöyle küçük kilitli poşetlerim var. Onlara hangi renkten olduğunu yazıp onun içine koyabiliriz arkadaşlar. Daha böyle şey olacaktır. Evet, şuradakini göstermek istiyorum. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu dökülen tohumlar kendi kendine çıkıyor. Ama yine de garanti olsun diye şöyle biz yine de biraz alalım ve kendi tohumumuzu tekrar yetiştirelim. Gördüğünüz gibi bir saksıdan bayağı bir çıktı arkadaşlar. Şuraya da bakalım. Evet, şuradakilerden de biraz alalım. Karışık bir şekilde koyacağım şimdi. Daha sonraki tohumları da renklerine göre poşetleyeyim. Üstüne de renklerin ismini yazarsam çok böyle şey olacaktır. Pratik olacaktır. Ekerken en azından hangi renkten yetiştirmek istiyorsak ona göre yetiştirebiliriz arkadaşlar. Evet, bir saksıdan bu kadar çıktı şimdi. Şimdi diğer saksıya geçelim. Şimdi şöyle bir renk var arkadaşlar. Güneşi tam açmadığı için dediğim gibi şu an sabah saatleri. Ben şundan da biraz almak istiyorum. Bu renkte açınca çok güzel bir renk oluyor.
Evet, gördüğünüz gibi tohumlarımızı bu şekilde alabiliriz arkadaşlar. Bir çiçekten hemen hemen yüzlerce tohum çıkıyor. Siz de böyle eğer ayırma yöntemiyle yapamam, çiçeğim ölür diye düşünüyorsanız bu şekilde tohumdan yetiştirebilirsiniz. Evet, bu kadar dağılmış olduk. Şimdi tohumlarımızı ekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir tohum çıktı. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bu çiçeği çok seviyorsanız yorumlardan bana belirtin. Size mektup veya bir şekilde göndermeye çalışacağım tohumlardan. Siz de böyle yetiştirmek istiyorsanız gördüğünüz gibi hepimize yetecek kadar tohumumuz var. Daha ben bu çiçeklerden biraz daha tohum alırım arkadaşlar. Bundan bir ay sonra ortalama dediğim gibi bütün arkadaşlara güzel bir güzellik yapabilirim. Evet. Şunun da alalım tohumunu. Gördüğünüz gibi gayet güzel tohumlarımız çıktı. Bunu böyle karıştırıp karışık da gönderebilirim sizlere. Şunu şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi tohumlarımızı almak bu şekilde. Umarım yeterince açıklayabilmişimdir arkadaşlar. Şuradan da bir tane alalım. Siz de böyle yetiştirebilirsiniz gazanya çiçeklerinizi. Ve şimdi size kenarlarına dökülen tohumlardan çimlenen gazanyalarımı göstereyim. Kaç tane çıkmış şöyle bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir çıktı burada. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın buradan iki tane çıkmış. Şöyle bir bakalım. Böyle kendi çiçeğinden dökülen tohumlar da var burada. Evet, şu saksıda şöyle iki tane, üç tane burada var. Şurada çimlenenler var. Şurada var. Ve burada var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dökülen tohumlardan çimlenmiş. Bakın burada da varmış. Evet, ben birçok yerde gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendiliğinden çimlenmiş. Üzerine toprak ilavesi bile yapmadım bunların. Tabii tohum ekerken üzerine şöyle yumuşak, torflu bir topraktan, perlitli bir topraktan üstüne bir yarım santim, bir santim kadar toprak eklemesi yaparsanız, güzel sulamasına da dikkat ederseniz güzel bir şekilde tohumlarınız çimlenecektir. Yazın da çimlendiğini görüyoruz. Sonbaharda da çimlendiğini görüyoruz arkadaşlar. O yüzden ekmek için ilkbaharı beklemenize gerek yok diye düşünüyorum. Evet, bugünkü videomuz gazanya çiçeği, diğer bir adı da hazine çiçeği olan koyun gözü de denilen bu çiçekten tohum alma işlemiydi arkadaşlar. Açıklamalı ve detaylı bir video yaptım. Umarım bekleyen arkadaşlar ve izleyecek arkadaşlar için güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi şöyle bu kadar da tohum almış olduk.
Ben bugün bu geri kalan çiçek saplarını ve güzel bir yapraklarını temizleyeceğim ve güzel bir ilaçlama, gübreli su yapıp bunları kaldıracağım. Biraz bakımsızlaştı bu ara. Bunların da bakımını yapacağım ve güzel güzel açmaya bırakacağım. Yani yılın 11 ayı çiçekli geçen bu çiçeği eğer siz de çok seviyorsanız arkadaşlar ve yetiştirmek istiyorsanız tohumlarından size gönderim yapacağım. Yorumlar kısmından bana dönüş yapın arkadaşlar. İsminizi ve hangi şehirde yaşadığınızı da yazarsanız sevinirim. Evet, bu kadar tohumumuz oldu ve bu hepimize yeter arkadaşlar. Hepimiz paylaşabiliriz. Dediğim gibi daha sonra tekrar tohum alma işlemi yapacağım. Evet, bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.